Selam dostlar, değerli Element Avcısı kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İş yoğunluğundan dolayı artık videoları biraz az çekiyoruz. Bir de kış geldi malum. Akşamları video içeriği oluşturmak da zor oluyor doğa olmayınca. Videolarımda çok fazla sorular var. Bu sorulardan bazılarını aydınlatmak için bu videoyu çekiyorum dostlar. Abi işte parfüm kutusu ne abi, sinek ilacı kutusu ne, işte çakmak gazı kutusunun metali ne? Bu tür sorular geliyor. Onunla ilgili bir video oluşturalım dedik. Arkadaşlar aslında şu elimde göstermiş olduğum şeyler var. Geri dönüşüm işaretleri var. Bunlar bizim metalleri, plastikleri tanımamızda çok büyük önem teşkil ediyor. Evet dostlar, bakın şu takip eden üçgenler, bakın şu takip eden üçgenler geri dönüştürülebilir demektir. Yani bu simgeyi gördüğün zaman bu muhakkak bunun geri dönüşümü muhakkak vardır. Bu bilgi edinin, içindeki numaralar, altındaki yazıları size bu videoda anlatmaya çalışacağım. Videomuzu izlerken tabi beğeni ve like atmayı unutmayalım. Beğeni ve like bizi YouTube algoritmasında bir üst sıralara çıkarır. Daha fazla kişiye gösterim sağlar. Biz de daha fazla kişiye geri dönüştürülebilen ürünleri tanıtırız. Öğrenirler. Milli servetin çöp olup gitmesine de bir nebze olsa katkımız olur. Gelin başlayalım. Arkadaşlar bakın, plastiklerde geri dönüşüm işaretinde bakın ya rakam yazar ya da şu altındaki kısaltmalar yazar. Bu geri dönüşüm işaretinde 1'den 7'ye kadar olanlar plastik ve plastik ürünleridir. Yani işte pedi 1'e almıştır. İşte sert plastiği 2'ye almıştır. Polyesteri 3'e almıştır. 4'e almıştır. İçeri çok fazla açmak istemiyorum. Fazla açarsam da gerçekten çok uzun video olacak ve biraz da kafanız ağrıyacak, sıkılacaksınız. O yüzden kaba kaba anlatacağım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'ye kadar bu geri dönüşüm işaretinin içerisindeki rakamlar plastik olduğunu belli eder. Belki rakam olmayabilir. Altında sadece yazı da olabilir. Plastikler de bu şekildedir. Plastik göstermek için şöyle bir tane işte Coca-Cola meşhur. Şimdi bunda geri dönüşüm işareti bakın yanaşabiliyor musun? Görebiliyor musun? Bakın burada geri dönüşüm işareti içerisinde 1 yazıyor. Bir pet yazıyor. Yani bu geri dönüşümde pet olduğunu söylüyor.
Tabii bunun diğer plastiklerde daha farklı kodlar da gelecek. Mesela 2 gelecek, 3 gelecek. Bunun içerisinde sert şişeler var, renkli şişeler var. Plastik olarak ne bileyim işte damacana şişeleri var. Bunlardaki rakamlar farklıdır. Artık tam emin değilim ama bir petmiş. Pet plastiği. Dediğim gibi 1'den 7'ye kadar olan geri dönüşüm işareti içerisindeki 1'den 7'ye kadar olanlar plastik grubu arkadaşlar. Evet, plastik grubunu şöyle kapatalım. Anladık. Bunları da size daha net göstermek için bilgisayardan çıkardım. Şöyle bakın, böyle bir tablo daha var. Bu bizim aslında ilk geri dönüşüm hurda işi yapanlar için önemli olan simgeler burada arkadaşlar. Mesela camından her şeyine kadar kabaca geri dönüşüm işaretlerinin kaba bir hali bu. Daha fazla içerik ise mesela bu kartta var. Bakın burada İngilizce olarak atık dönüştürülme sembolleri diyerekten başlık atılmış. Şöyle yan çevireyim. Evet. Bakın şöyle gördüğüm kadarıyla ilk başa plastiği koymuş. Bakın 1'den 7'ye kadar. İşte tersten okudum. İşte elektronik malzemeleri yazmış. Bakın bu illa rakam olacak diye bir şey yok. Altında kısaltması da olarak da gösterebilir. Mesela bataryaları demiş. İşte paper kağıt demiş. Metal demiş. İşte bu organik dediği olayla pamuk ve pamuk ürünleri gibi olan şeyler. Şurada ise ne almış? Glass demiş. Bardaklar. Yani cam şişeler anlamında. Burada ise kompozit mı diyorlar artık ona, bir straforumsu malzemelerin olduğu geri dönüşüm simgeleri var. Şu tabloyu internetten çıktı olarak alırsanız her şeyi size 10 numara anlatır. Tabii biz yine kabaca anlatacağız. Evet, en çok biz tabii metalle ilgilendiğimiz için metal ürünler bizde en önemli olan ürünler. Mesela şöyle söyleyeyim. Kağıt işi yapan arkadaşlar da var. Kağıt, karton, işte böyle kutular, mukavvalar falan. Bunların olduğu klasmanı biz girmedik. O geri dönüşüm yok bizde. Ama onu da sizlere söyleyeyim. Şurada bir kağıt parçası var. Kopardım az önce. Bakın. Şurada geri dönüşüm işareti var. Bakın içerisinde 21 yazıyor. Ve altında ise paper diyor. Yani İngilizce paper kağıt demek. 21 kodlu. Bu 20'den başlıyor bunun kodu. Şuradan da Şöyle bakaraktan da size de göstereyim. Mesela demiş ki 20, 21, 22 ve 23 kod numarası verilmiş geri dönüşüm içerisinde. İngilizce yazdığı için İngilizcem de o kadar iyi değil. Mesela karton, kağıt, işte renkli kağıt, max paper demiş. Çok büyük kağıtlar demek anlamında. Kağıt işi yapan arkadaşlar da buradan görebilir, bilebilir daha doğrusu. Kağıt işi yapmadığımız için, kağıt karton işi yapmadığımız için oralara bir şey diyemeyeceğim artık. Metallere geçmeden önce bir de bataryalar var. Aküler var, işte cep telefonu bataryaları var, işte lityum bataryalar falanlar filanlar. Onlar ise arkadaşlar şuradan bakayım. 8'den başlıyor. 8'den 11'e kadar şöyle burada gösteriyor. Bakın. 8'den başlamış. 8, 9, 10, 11, 12 tam 14 14'e kadar bataryalar için. Yani bu içinde lityum bataryalar var, bu alkalik bataryalar var. İşte nikel, kalsiyum bataryalar var. Bunların da geri dönüşüm simgeleri içerisine almışlar. 8'den 14'e kadar bataryaları için kod verilmiş. Arkadaşlar bu geri dönüşüm işareti gördüğünüz her şey yani geri dönüştürülebilir anlamındadır. Bunu tekrardan söyleyelim. En son metallere geçmeden camlardan bahsedeceğim. Evet, cam 73'ten başlıyor, 70'ten başlıyor cam. İşte bakın burada demiş ki 70 temiz cam, 71'e yeşil cama vermiş. Brown glass demiş. Kahverengi, yani şu bira şişeleri falan var ya, 72 kodunu ona vermiş. İşte burada dark koyu cam demiş. İşte light camlar demiş. Bu tür ayırmış arkadaşlar. Renk olarak ayrılmış genelde. İşte silver gümüş karışık camlar demiş. Altın karışık camlar demiş. 79'a kadar da camlara vermişler dostlar. 70'ten başlıyor. 79'a kadar da cam kodları var. Keşke bir cam olsaydı, örnek gösterseydik. Cam da toplamıyoruz ama bunların hepsi dönüştürülebiliyor. Cam da toplayabilirsiniz. O da para. Cüzi bir para ama para paradır arkadaşlar. Evet, bizim ilgilendiren metale geliyoruz. Arkadaşlar metalde kullanım olarak iki tür var. Demir ve alüminyum. Demire demişler ki geri dönüşüm içerisinde bakın burada 40 Görünebiliyor mu bilmiyorum. 40 veya altında F yazar. Şöyle gösterelim. Bakın burada daha net görünüyor. 40 altı ise demirin simgesi olan F var. Yani bunu gördüğünüz zaman 40 yazısını ve F'yi gördüğünüz zaman bu metaldir. Zaten mıknatıs tutar bunu bu şekilde. Ama şu vardır. Deodorant şişelerin çoğu ve bu sanırsam bu köpükler için, sakallar için köpük şişeleri var. Onların çoğu da alüminyum. Bakın bu da bir deodorant şişesi. Ama bu 40 yani demir. Bu da bir alüminyum deodorant şişesi. Bu 41 artık. Bu neden demirde, bu niye alüminyum kutuda bilmiyorum. Yapımcı firma niye öyle karar verdi bir bilgimiz yok. Evet dostlar, bizi ilgilendiren metallerin, değerli metallerin içerisinde alüminyum var. Bakalım bunun simgesi neredeymiş? Bakın şurada görüyorsunuz parmağımın ucunda. Geri dönüşüm işareti içerisinde AL yazıyor ve geri dönüşüm içerisinde 41 yazıyor. Altında ise alüminyum kısaltması olan AL yazabilir, ALU yazabilir. Bunlar alüminyumdur. Bunları mıknatıs tutmaz. Sadece şu açma halkasının olduğu yerde bir metal var. Bakın o burada. Onu büyük olasılıkla keserle keserekten çıkartırsınız. Bu şekilde çıkartırsınız. Bakın burada çok net bir şekilde geri dönüşüm işaretinin içerisinde 41 ve altında ALU alüminyumun simgesi. Evet, bu da mıknatıs tutmaz. Bunu da bilgi edinin dostlar. Yani illaki içindeki yazılar önemli değil. Geri dönüşüm işareti biliyorsunuz üçgendir. Oklar birbirini takip eder. Yani ürün beni geriye dönüştür diye bas bas bağırıyor işin doğrusu. Geriye dönüştürmek sadece fakirlere has bir olay değil. Bunu maddi durumunu iyi olan insanlar geri dönüştürmeyecek diye bir kaide yok arkadaşlar. Herkes bunu geri dönüştürmekle yani milli bir vatandaşlık görevidir. Çünkü bu kaynaklar ülkenin kaynakları, bu ülkenin kaynakları hiçbir zaman bitmeyecek anlamına gelmez. Dönüştürün ki kaynaklarımız daha uzun süre insanlığa hizmet etsin. Bir şey daha söyleyeyim. Bunu dönüştürebilmenin tek bir yolu yok. Yani alıp bunu hurdacıya satmayabilirsiniz. Çöp kovaları var. İşte kağıt, plastik, cam, metal diye sınıflandırılmış bir sürü çöp konteynerleri var. Onların içerisine de atıp vatandaşlık görevinizi yerinize getirebilirsiniz. Bir şey daha da söyleyeceğim. Bu türde dönüşümlerde insanlar, Türkiye'de olan bir şey söylüyorum.
Bunu toplayan adam normal bir vatandaşın gözünde ikinci sınıf insan muamelesi görüyor. En nefret ettiğim olay budur. Artık bu tabulardan kurtulmamız lazım. Bunu dönüştürüyorsa adam bir, senin öz kaynakların tükenmesini engelliyor. İki, helalinden parasını kazanıyor. Üç ise yani istihdam sağlıyor. Bunu alıyor. Geri dönüşümde çalışan insanlar bu işten ekmek yiyor. Bu adam geri dönüşüme malzeme götürmese o geri dönüşümde çalışan insan olmayacak. Ekonomiye katkı sağlıyor adam. Ama ne hikmetse ülkemizde alüminyum kutu topluyor. Yol kenarında kağıt topluyor. Çöpten bilmem ne topluyor. Bu bakış açısıyla asla insanlara bakmayın. Bu adam helalinden parasını kazanıyor. Milli safi hasılaya katkı sağlıyor. Ama adam ikinci sınıf muamele görüyor. İnanın bu modern toplumlarda bunu götüren, geri dönüşüme katkısını sağlayan insana kaliteli insan gözüyle bakarlar. Ama Türkiye'de maalesef kibir ve gerçekten kötü bir toplumumuz olmamız, bunu artık diyecek laf da bulamıyorum. Çok laf var ama işte kameralar karşısında bunları söylemek istemiyorum. Bunu toplayan adam kaliteli adamdır. Kim ne derse desin, kim ne konuşursa konuşsun. Bunu toplayın, biriktirin, satın. Biriktirip satmıyorsanız yine biriktirin. Bu geri dönüşüm konteynerlerine koyun dostlar. Yine çok konuştum. Evet, bu konuda anlaşılmadık bir şey yok sanırsam. Dediğim gibi şöyle internetten bir çizelge çıkarabilirsiniz. Çıkardığınız zaman arkadaşlar bakarsın ürüne, bunu yazmak zorundalar. Bu geri dönüşüm kodlarını yazmak zorundalar. Bu bir yasa olaraktan yazmak zorundalar. Bu bir kanun. Adam alacak, şöyle bakacak. Aa, 41 yazıyor. Bu alüminyummuş. Şöyle bakacak. Yolda mı oldu? Şöyle bakacak. Geri dönüşüm işaretlerinin içerisinde. Aa, bunun içerisinde 40 yazıyor. Bu demirmiş. Aa, bu 1'miş. Plastikmiş. Aa, bu 2'ymiş. Sert plastikmiş. Bunları bu sembolle öğrenebilirsiniz. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımızın yükselmesi için beğeni ve like çok önemli dostlar. Bir şeyler yapmaya, bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz. Daha fazla kişiye dokunalım. O yüzden sizlerden destek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın dostlar.